Ulan ona senin yüzünden araba bozuldu ya.
Ya abi yine ben ne yaptım? Senin yüzünden araba bozuldu. Ne olmuş ki arabana?
Tableti açık bıraktın orada, aküyü bitirdin.
Altı üstü şarkı dinliyorduk. Sanki konferans verdik, konser verdik millete burada. Ne istiyorsun benden?
Sen bana şemsiye getir, başıma güneş geçti.
Tamam abi getiriyorum, bir dakika. İnşallah bu şemsiyedir. Abi al şemsiyeni getirdim.
Oğlum bu şemsiye mi lan? Bagajdakini getir, yürü.
Kafama vurursun sen ha. Ağzına sıçtım seni ben.
La oğlum şemsiye bulmak bu kadar mı zor ya? Arkada dedim sana, geçsene onu.
Abi buldum şemsiyeyi, sıçtım bacağına şimdi. Abi al getirdim şemsiyeyi.
Oğlum bu şemsiye mi? Oğlum bana niye tokmak getiriyorsun? Benim oğlanın tokmağı bu. Yürü. Arkada arkada geç.
Abi vallahi buldum şemsiyeyi. Getiriyorum. Abi yemin ederim şemsiyeyi buldum sonunda. Al.
Oğlum bu arabanın şemsiyesi. Benim şemsiyeyi getir dedim sana, yürü.
O da şemsiye, bu da şemsiye. Bu şemsiye değil mi? Başlayacağım şimdi. Usta, kızmazsan sana bir şey diyeceğim de. Şemsiye arabanın tam olarak neresinde?
Ana... Oğlum ben sabahtan beri sana bagaj diyorum, bagaj. Oraları iyi bir kontrol etsen.
Ya usta, kızmazsan ben sana ne getirecektim? Onu da unuttum.
Oğlum sen gerizekalı mısın yoksa rol mü yapıyorsun anlamadım ha.
Ya usta sen en son güneş diyordun. E, güneş kremi miydi? Burada yok ki.
Yok yok, vazelin istedim ben. Ulan sana şemsiyeyle vazelini bir... E oğlum işte burada şemsiye.
Abi yemin ederim sabahtan beri bakıyorum. Sabahtan beri orayı da izledim. Bir tane bile şemsiye yoktu orada.
E oğlum ben nasıl buldum peki bunu?
Ne bileyim usta, sihirbaz mısın acaba sen?
Ben şimdi sana sihirbazlığı göstereceğim. Gel buraya.